Selam. Zaman o kadar çabuk geçiyor ki sen de biliyorsun bunu aslında. Görüyorsun, yeri geliyor hissediyorsun. Ama hiç kendine soruyor musun ne yaptın bu zamana kadar? Bazen eskilerden bir arkadaşınla karşılaşıyorsun tesadüfen. Ya da bir fotoğraf çıkıyor karşına. Diyorsun en son ne zaman görüştük veya ne zaman çıkmış, çekmişim bu fotoğrafı diye. Tarih çıkınca ağzından şaşkın bir yüz ifadesi beliriyor yüzünde. Senin görmediğin. Vay be diyorsun, o kadar oldu mu? Peki ne yaptın bunca zaman kendine, sağlığına, cebine, evine, barkına? Bunları düşünmek çoğu zaman acı veriyor insana. Hele ki arada yapmış olduğun ama çoktan unutup gittiğin planların, projelerin, yapacakların varsa o zaman sen dinle kalbindeki o burukluğu, derin acıyı. Aman geçmiş gitmiş diyorsan zaten hiç endişelenme. Bir sonraki vay belerin yakın bir zamanda uğrar sana. Belki bir üç sene sonra, belki bir on sene sonra. Kim bilir? Senin yeter ki aman geçmiş gitmişlerin olsun. O sana ısrarla hatırlatır üç beş senede bir. Asıl bunu demeyen kalp sızılarına sözü. Yıllar önce rehberlik hocamın çok güzel bir sözü vardı. Daha sonraları çok çok duyduğum, aman geçmiş gitmiş demediğim ama hareket de edemediğim zamanlarda. Diyordu ki Esra hocam, beş sene sonra veya on sene sonra bu hayatı yaşamak istemiyordum diyeceğinizde çok geç olabilir. O zaman şimdiye çok önem verin. Çünkü beş sene sonra olacağın sen şimdi yaptıklarınla şekillenecek. Zaman kavramının değeri, önemi yarın aynaya baktığında göreceğin değişiklik olmasın. Veya o yıllardır görmediğin arkadaşın veya ne zaman çektiğini bile unuttuğun fotoğraf. Sen bunu dinlerken bile geriye getiremeyeceğin bir beş dakika geçti bile. Aynı nasıl geçtiğini anlamadığın beş sene gibi. Ruben Chavez'in de dediği gibi beş yıl sonra olacağın insan tamamen bugün okuduğun kitaplara, izlediğin filmlere, dizilere, zaman harcadığın insanlara, tükettiğin gıdalara, alışkanlıklarına ve giriştiğin yazışmalara, konuşmalara göre şekillenecek. Unutma, beş sene sonra ben böyle olmasını istemiyordum dememek için, daha güzel bir sen yaratmak için harcadığın zamana dikkat et. Kendine iyi bak güzel insan. Kalın sağlıcakla.